Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün e, yeni bir konuyla ilgili bir video yapacağım. Ee, videomuzun konusu e, araçların benzinde çalışmama sebepleri. Ee, yeni nesil olsun, eski nesil olsun araçların e, benzinde çalışmama sebeplerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle e, ülkemizde çok e, kullanılan eski nesil e, yani sıralı olmayan karbüratörlü araçlardan bahsedeceğim. Çünkü e, muayene istasyonlarında e, olmazsa olmaz ağır kusur sayılan, e, muayeneden geçmeyen bir kusur e, benzinde çalışmaması ve e, uzun süre L P G'de kullanım sonucu e, birçok araç bir sonraki muayeneye kadar benzinde e, çalıştırılmıyor, binilmiyor ve muayeneye yakın araçların bu e, arızaları çıkıyor ve bayağı maliyetli e, oluyor. E, bunu kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün ondan bahsedeceğim. Öncelikle e, araç benzinde neden çalışmaz? E, L P G'de hiçbir sıkıntı yok. Dediğim gibi sıralı olmayan karbüratörlü araçlardan bahsediyorum. Arkadaşlar e, ilk olarak aracımızın e, benzin deposu, yani e, uzun süre benzinde kullanılmamışsa e, benzin deposunda kir birikmiş olabilir. Ama bundan önce e, depoyu yıkama, yıkamak çok zor iş arkadaşlar. E, bunu kendiniz biraz zor yaparsınız. Hatta deponun sökülmesi falan gerekiyor e, temizliği için. E, bu çok uzun yıllar e, benzin alınmamış e, araçlarda karşılaştığımız problem. E, muhtemelen e, iki yıl muayene süresinde e, deponun bu kadar kirleneceğini düşünmüyorum ki öyle sıkıntılarla pek karşılaşmıyoruz. Genelde sıkıntılar şöyle oluyor. Araçların e, benzin pompasından kaynaklı artı karbüratör e, şamandıra ve memelerden kaynaklı oluyor genelde. E, benzin pompasında ne oluyor da e, aracımız benzinde çalışmıyor? Arkadaşlar e, aracımız marşa bastığımız andan itibaren e, benzin pompası e, araç motordan aldığı hareketle e, sürekli e, tulumba gibi vakumluyor depodan benzini. E, ve bu karbüratöre benzin pompalıyor. Bu e, içerisinde plastik, e, lastik, hatta plastik yanlış, özür diliyorum. Lastik, e, benzinden bozulmayan e, vakum odaları var. Aynı kalp gibi çalışıyor arkadaşlar. E, kalbimiz e, nasıl hem vakum yapıp hem pompa yapıyorsa e, benzin pompası da vakum yaparken üst kısımda aldığı yakıtı da karbüratöre pompalıyor. E, bu hatta L P G'li araçlarda e, benzin valfi de konur kapatmak için. Siz benzine geçtiğiniz zaman hem valfi açar, direkt karbüratörünüze benzin geçer. Bu valfte de arızalar olabiliyor. E, benzin valfi. Hatta onun musluğunu genelde kapalı konuma getirirler arkadaşlar, e, kullanılmadığı için araç benzinde.
E, pompamıza ne oluyor? Uzun süre benzin almadığımız veya kullanmadığımız için pompada benzin kalmıyor ve vakum sürekli çalıştığı için e, kuru kuruya e, diyafram e, yırtılıyor ve artık aracınız benzin pompalamıyor karbüratöre. Bundan kaynaklı sıkıntı oluyor. Pompa değişimine gidiliyor arkadaşlar. E, pompanın fiyatı aracın marka ve modeline göre değişmekte. E, son günlerde e, doların yükselmesi ve kurun yükselmesinden e, muhtemelen e, o parçalar da e, bayağı etkilenmiştir. E, güncel fiyatlarını bilmiyorum. E, biz bunun e, tamirini yapıyoruz arkadaşlar. Bunu e, sizler de yapabilirsiniz. E, bulunduğunuz şehirde, sanayide e, contacılar vardır. Araçlara conta keserler. Her türlü malzemeleri mevcuttur. Zaten kendisi bir su bardağının ağzı kadardır e, diyaframın e, genişliği. Bunu orada kendiniz alıp kendiniz evde de kesebilirsiniz. E, veya contacıda kestirebilirsiniz. Vakumu değişirsiniz. E, aynı şekilde takıp toplayıp yerine takabilirsiniz. O kadar zor değil. E, bunun haricinde biraz e, sizleri zorlayacak. Yani karbüratör sökme işlemi. E, ben kendi aracımı mesela yıllardır kendim sökerim karbüratörünü. E, sökmüşümdür yani. Şu an aracım olmadığı için keşke videosunu çekmiş olsaydım. E, karbüratör dağıtma işi biraz e, karışık iştir ama e, eli yatkın, e, kendine güvenen arkadaş karbüratörünü de sökebilir hava filtresini aldıktan sonra. Karbüratör aldıktan sonra e, memelere ulaşacak, şamandıraya ulaşacak. Memelerin e, pisliği varsa temizlenecek. Bunun haricinde arkadaşlar e, benzin pompası ve e, karbüratör girişine kadar olan kısma filtre muhtemelen vardır. Yoksa da iyi bir benzin filtresi alın. Pas ve kir, toz atı memeleri tıkayıp aracınızın çalışmasına, e, çalışmamasına sebep olabiliyor. Bu yeni nesil araçlarda ise e, bunlarda da aynı sistem e, benzin pompası sistemiyle çalışıyor. Tabii ki bu bunlarda karbüratör olmadığı için e, benzin enjektörlere gidiyor, pompalanıyor. Bunlarda da aynı. Bunlarda genelde e, depodaki pompanın arızasından dolayı benzin gelmeyebiliyor. Zaten sıralarda benzinsiz çalıştırmıyorsunuz araçlarınızı. Sürekli benzin alınıyor. E, bu, bu sıkıntılar fazla yaşanmıyor. Bu benim dediğim e, bu problem genelde karbüratörlü araçlarda yaşanılan bir sıkıntı. Hani e, benzinin e, uzun zamandır L P G'den pahalı olduğundan, e, gerçi günümüzde arada pek bir fark kalmadı zaten de e, çoğu kişi, arkadaşlarım artık L P G kullanmayacağım, benzinde bineceğim diyor araçlarına. Çünkü mantıklı arkadaşlar, şöyle bir şey: L P G ucuz geliyor ama örnek veriyorum, bugünkü güncel fiyatını bilmiyorum. E, sekiz buçuk dokuz T L L P G sanırım.
E, benzinde on bir T L olsa uzun yolda, şehir içinde de zaten şöyle diyelim bir litre L P G zaten beş yüz elli gram gelir arkadaşlar. bir litre yani gaz ile sekiz dokuz kilometre yol yaparsınız L P G ile. Araca göre değişir tabi, kullanıma göre. Ortalama rakam söylüyorum. Ama benzinde bu rakam on iki, on üç, on dört kilometreye kadar çıkar arkadaşlar. Kilometrede. Yani kullanıma göre de tabii o da değişiklik gösteriyor. Ee, yani şu an benzinle binmek daha mantıklı oldu yani. E, yeni nesil araçlarda dediğim gibi, e, benzin hortumları ve, e, arkadaki deponun üzerindeki benzin pompasının haricinde sıkıntı pek yaşamıyor. Zaten sürekli kullanıldığı için bunlardan çıkıyor genelde sıkıntı. Tabii benzin pompasında da olabilir, olabiliyor. Ama olduğu zaman zaten bunu hissedersiniz. Aracınız, e, çünkü sıralardan önce benzinle çalışıyor. Ama dediğim gibi bu eski nesil araçlarda bu çok karşımıza geliyor ve, e, çok yüksek rakamlar istiyorlar karbüratörü söküp veyahut da arızanı bulmak için. Bunu, e, kendiniz yaparsınız arkadaşlar. Kafanıza takmayın. Dediğim gibi benzin pompasından benzinin gelip gelmediğini kontrol etmeniz lazım öncelikle. Nasıl yapacağız? Karbüratörün benzin girişini görürsünüz zaten. E, onu sökeceksiniz kelepçesinden. E, aracınız L P G'de çalışırken veya çalıştırmak korkuyorsanız benzin akar, tehlikeli olur diye, e, L P G ile benzini de ortaya alın. E, şeyi, beyinden marş yapın sadece. E, benzin pompadan verecektir eğer aracınızda benzin varsa. Hani karbüratör kaynaklıysa pompanızın çalışıp çalışmadığını bu şekilde anlarsınız benzin pompanızın. Marşa bastığınızda aynen atar damardan, e, kan atar gibi benzin atacak. Marş, e, bastığınız süre içerisinde. Yani sürekli çalıştığında da sürekli basar. Hatta geri dönüşümü falan vardır. Onun çift, e, hortum var. Onu sökülürken görürsünüz zaten. Ama siz, e, pompadan gelen direkt, e, karbüratöre giren, e, hortumu söküp testini yapacaksınız. Pompanızın arızalı olup olmadığını. E, benzin geliyorsa arkadaşlar hortumdan muhtemelen ki büyük ihtimal aracınızın yanma odalarına, yani, e, şamandıradan veya şamandıradan sonra memelerden yanma odalarına benzin gönderemiyor aracınız, tıkalı. Açıp memeler temizlenir, karbüratör temizlenir. Bunun temizliğini yapabilirsiniz kendiniz. E, contalarını yırtmadan karbüratörün tabii ki. İnce, onun ince contaları vardır açtığınızda. Hassas bir şekilde. Ama benzininiz var depoda. E, karbüratörün hortumu söktünüz, benzin gelmiyor. Arkadaşlar buradaki, e, ilk bakacağınız yer benzin pompasıdır. Pompanız muhtemelen arızalıdır. Orada tıkanma olayı pek olmaz. Yani çamurlu benzin bile olsa pompa atar. <clears throat> Bunu belirteyim.
Yani pislik daha çok e, karbüratöre ziyan olan bir şey. Çünkü pompa o kadar hassas bir parça değil. Onun içine normal suyu da koysanız atacaktır. Tozlu paslı benzin de olsa atacaktır yani. Burada meme, memeler tıkanıyor. Memeler çünkü çok e, delikleri küçüktür. Bunlar tıkandığı zaman tortu şeklinde benzin veremiyor araca. Zaten e, bilirsiniz, denk gelmişsinizdir. E, araçlara sprey sıkarlar. Emiş e, hava filtresi söküldükten sonra karbüratörün girişine. <clears throat> Buradan e, küçük bir kapakla, pet şişe kapağıyla benzin döküp marşa basıp deneyebilirsiniz. Aracınız çalışacaktır ateşlemeniz tabii ki, e, başka probleminiz yoksa. Benzinde çalışmama sebebi böyle arkadaşlar. E, umarım e, faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyorum.